Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün bir parça daha öğreneceğiz. 40. Senfoni'ye atmıştım. Şimdi de Polyushka Polye Kızılordu Marşı da diye geçiyor. İsmen hatırlayamasanız da melodisini duyduğunuzda evet bu oydu diyeceksiniz. Bir çalayım isterseniz. Evet arkadaşlar, parça bu. Çok kolay. Hemen La telinde ikinci parmağımla başlıyorum. Do, la, do yapıyorum. Si, sol, mi. Birleştirdim. Do, la, do, si, sol, mi. Devam ediyorum. Do, si, la, sol. Bunları da ayrı ayrı da yapabilirsiniz. 2-2 de bölebilirsiniz. Ben do, si'yi bir yerde, la, sol'ü bir yerde çekiyorum. La, mi, si, sol, mi. Şimdi arkadaşlar la, la, sol, fa, mi, re, mi, fa. Mi, si, sol, mi. La, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, mi. Bu böyle dönecek arkadaşlar. Şeyden en baştan alayım. Do, la, do, si, sol, mi. Do, si, la, sol, la, mi, si, sol, mi. La, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, si, sol, mi. La, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, mi. Bu şekilde çala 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 hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir ezgi, güzel bir melodi. Piyanosu da YouTube'da falan var zaten her yerde. Açıp üstüne de çalabilirsiniz. Kolay gelsin. Sorunuz olursa her zamanki gibi video altına yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım.